Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta şato nasıl yapılır onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben de ayarlardan dolayı sesimi kapattım. Çok ses geliyor diye. Şimdi arkadaşlar açılsın. <coughs> Arkadaşlar ben yanlışlıkla videoyu sildiğim için bu önceki şatomdu. Evet arkadaşlar, şimdi size yapacağım. İlk önce arkadaşlar bir yer belirliyorsunuz. Meşe kütüğünden 4 tane üst üste koyuyorsunuz. 2, 3, 4. Bir tane kırık taş. Yani bulaşmış kırık taş. Evet arkadaşlar, şimdi şuraya koyuyoruz. Bir tane koyup cam koyuyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, 5 yani 10 like bekliyorum sizden. 10 like sonra Minecraft nasıl indirilir o gelecek. Yani şimdi ne yapalım, mecburuz yani. Canımız sıkılıyor evlerde. İşte o yüzden biz de <clears throat> böyle bir şey yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle. Pardon arkadaşlar, bir saniye. Evet arkadaşlar, şimdi döndüm. Şöyle arkadaşlar yapıyoruz. Sonra 4 tane yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5 havaya kalk. Evet arkadaşlar, şimdi böyle yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle. 3, 4. Evet arkadaşlar, şimdi meşe kütüğünü de koyduk. Şimdi yine aynı şekilde şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan şunu alalım şöyle. Şunu kıralım. Eşit geliyor çünkü. Şöyle 1, 2, 3, 4. Şöyle 5. Evet arkadaşlar, şimdi şunun hizasında yapacağız. <clears throat> Pardon arkadaşlar, boğazımda balgam vardı bu aralarda, çıkartamadım bir türlü, o yüzden öksürüyorum arada bir. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle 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 şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi şunu şöyle yaptık. Tam kapının hizasından merdiveni koyacağız arkadaşlar. Siz bilirsiniz, isterseniz en son merdiveni yapın. Siz, beni ilgilendirmez yani o taraf. Ben ilk önce bir merdiveni koyayım. Ya yok, ben ilk önce şeyi yapıyorum arkadaşlar. Merdiveni koyuyorum. Sonra yeri yapıyorum arkadaşlar şöyle. Ama siz bilirsiniz, isterseniz ilk önce yeri kırıp merdiveni sonradan koyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben böyle kırınca, pardon arkadaşlar, şimdi şurayı kapatacağız. Şuraları kapatalım ki düşmeyelim aşağıya.
Evet arkadaşlar, şöyle kıralım. <clears throat> Arkadaşlar size bu arada 10 like gelirse Minecraft nasıl yüklenir onu göster, nasıl yüklenir parasız bir şekilde onu göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şunu şöyle. Genellikle Minecraft biliyorsunuz 24 lira. Ben ama bedava indiriyorum. Aslında kolay bir yöntem. Ben şimdi size onu gösteririm bir gün. Eğer 10 like gelirse tabi dedim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle. Şunu da alalım şöyle şöyle şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi şunu yaptık. Şimdi şöyle. Size arkadaşlar sonra başka şeyleri de göstereyim. Yani ne istiyorsanız yorumlara yazın mesela. Ben de onu size öğreteyim hemen. Ama bazı arkadaşlarım mesela ben kapı kilidi yapmayı biliyorum ama ben de mesela olmuyor. Yani çalışmıyor. Bir sorun var galiba benim telefonumda. Ama böyle kule yapımını falan biliyorum. Evet, şöyle kapattık. Şunu da kapatalım. Şuradan çıkalım. Hı. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Şuradan uçacağız. Şöyle şöyle şöyle. <clears throat> İlk önce şunu yapalım arkadaşlar. Bakalım diğer şatoyla aynı mı olacak? Tabii ki de aynı olacak. Çünkü aynı boyda, aynı görünümde olacak. Sadece yerleri değişik ama aynı boy, aynen. Çünkü aynı şekilde onu yaptım. Diğer videoyu yanlışlıkla elim çarparak sildim. Yoksa onu paylaşacaktım. Evet şöyle. Şöyle arkadaşlar, şimdi şunu şöyle. <clears throat> Şunu şöyle. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Arkadaşlar Brawl Stars sevenler için Brawl Stars videoları çekeceğim. Bu daha benim yani Among Us çekeceğim. Ne isterseniz çekerim yani, yorumlara yazın. Mesela Fortnite çekmeyebilirim arkadaşlar. Çünkü Fortnite öğrendiğime göre yani Tom mesela çekmeyebilirim. Tom gözünde kamera varmış. Ben öyle öğrendim. Aynı şekilde arkadaşlar, aynı elinde. 1, 2, 3, 4. Ama arkadaşlar bu sefer bir blok yanda olacak şeyin yaptığınız şu şeylerin yanından. Arkadaşlar şimdi 1, 2, 3, 4. Şöyle 5. 1, 2, 3, 4. Şöyle de 5. Şöyle bağlayacağız arkadaşlar birbirlerine. Şöyle bağladık. Şunları şöyle. Şöyle.
Nasıl böyle bir şey? Heh. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle. Burayı da kapatmayacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle. Burası böyle kalacak arkadaşlar. Evet. Şurayı kapatacağız ama. Nereyi kapatacağız? Yanları tek kapatacağız. Şato olarak böyle yapıyorum ben. Diğer şatoya aşırı derecede çok benzeyecek. Hatta benzemeyecek. İkiz. İkizin hatta daha da üstü. Mesela parmak izleri <clears throat> aynı olacak. Yani parmak izleri aynı olunca diye yani. Çünkü aynı bloklardan olduğu için aynı o bloğunda nasıl olsa zaten parmak izi aynıdır. Yani her şeyin bir parmak izi vardır. Oyunda bir olsak arkadaşlar her şeyin parmak izi vardır. Arkadaşlar bazı insanlar mesela yani böyle bilmiyorlar da yani o yüzden söyleyeyim dedim arkadaşlar size. Şimdi arkadaşlar havalanalım. Şimdi bir de şöyle yapacağız arkadaşlar. Yine aynı şekilde. <coughs> Evet arkadaşlar şöyle. Şunları da koyalım. Arkadaşlar pek konuşmuyorum. Çünkü konuşulacak en genellikle bir şey yok. Ve sonra merak eder sorarsanız diye söyleyeyim dedim. Şimdi evet arkadaşlar aynı şekil. Akşam oluyor. Bir boşluk bırakarak arkadaşlar yapıyoruz. Şöyle. Şunu şuradan kıracağız. Şöyle gündüz yapalım. <clears throat> Evet arkadaşlar şimdi bu şatoya bakın. Bir de gelin şu şatoya bakın. İşte fark var mı? Yok. Aynı yöne doğru da dönükler. Bir dahaki videoda o zaman arkadaşlar görüşmek üzere ve bay bay.